Herkese merhaba arkadaşlar. Oyuncu Kral YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bay İptiri Pro uygulaması, yeni çıkan uygulama adı Cep TV uygulaması çıktı. Peki nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce daha önce indirdiğim Cep TV APK dosyası bulacağım. Bakın Cep Tab APK yazıyor. Açıklama linki vereceğim. Cep Tab. Ona basıyorsunuz. Sonra yükleye basıyorsunuz. Birazcık bekliyorsunuz. Uygulama yüklendi dedi. Şimdi çıkıp Cep TV yazıyor. Ona basıyorsunuz. Ekran kaydı çekeyim. Bakın Cep TV'ye girersen yeni sürüm mevcut diyor. Güncelle diyorsunuz. İzin ver diyorsunuz. Ve yükleniyor. Gördüğünüz gibi. Birazcık bekleyelim. Bakın. Ayarlara basıyorsunuz. Şunu bu kaynağı izi veriyorsunuz. Değil mi? Yükleye basıyorsunuz. Birazcık bekleyeceğim. Bekleyeceğiz. Evet. Yüklendi. Şimdi yine Cep TV uygulaması gelir. Görürüz bir aplikasyon Cep TV sürümü 1.1.2. Bakın. Cep TV uygulaması giriş yapmak için reklama görüyor. Ya da cihazda reklam açılmıyor mu? Şuna basıyorsunuz. Sonra tamama basıyorsunuz. Reklama göre basıyorsunuz. Sonra kapata basıyorsunuz. Aa, tıklamadık. Neyse. Şu reklama basıyorsunuz. 15 saniye reklamı gezdiğinizde uygulamaya giriş yapabiliriz.
Kızı. Mia.
İptal edelim.
Kızı.
Evet. Reklamı geziyorsunuz. 15 saniye. Hemen bekleyeceğiz. Reklama gezdik. Şimdi giriş olsun. Kapat diyorsunuz. Ve Cep TV uygulama açıldı. Liste 1 ama liste 1 aktif değil. Liste 2, liste 3 var. Gördüğünüz gibi.
Kapa diyelim. Bakın spor, sinema, belgesel var. Değil mi? Şimdi 3 nokta, bakın seçenek gece modu var. Basıyorsunuz. Bakın gece modu açılıyor. Açık modu diyelim. Ayarlar var. Bir de bu var. Kapa. Bir de fabule. Görüş bir. Bir de paylaş. Ben iptal edeceğim. Bir de iletişim var. İletişimi geçebiliriz. Hakkımıza bilmiyorum. Web sitesi. Bakın. Benden çıkacağım. Evet arkadaşlar. Cep TV uygulaması nasıl indirilir onu göstereceğim. Köycü tarayıcıya giriyorsunuz. Bakın tarayıcı basıyorsunuz. Sonra size açıklama verdiğim linkte bakın şuna giriyorsunuz. Birazcık bekleyeceğiz. İnternetimiz yavaş. Bakın Yandex Dictionary diyor. Gördüğünüz gibi Cep Tab EP Cep Tab APK yazıyor. İndire basıyorsunuz.
Dur. Dur. Mia.
İndire basıyorsunuz.
Mia. Şşş.
Arkadaşlar ses geliyor, kusura bakmayın.
Dur kızım. Dur. Dur.
Evet arkadaşlar. Oyuncu Kral YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.